Donanım Arşivinden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Syma X5HC'nin açık alanda uçuşunu gerçekleştireceğiz. Söz vermiş olduğumuz gibi. Şu anda hava çok rüzgarlı. Aslında drone için biraz fazla ama biraz da sınırlarını zorlayalım istiyoruz. Şimdi bakalım Syma X5HC nasıl performans sergileyecek. Arkadaşlar şu anda çok rüzgar geliyor arkamdan. Onun için cihazı direkt high'da başlatacağım. Bu sayede ise manevraları birazcık daha sert yapmaya çalışacağım ki gerçekten arkamdan şu an çok rüzgar geliyor ve böyle bir drone bu rüzgara dayanamaz. Trim ayarını biraz geriye doğru yaptım ki arkadaki rüzgara birazcık daha tepki koyabilelim. Şu anda çok şiddetli bir rüzgar var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda cihazımızı uçuruyoruz. Böyle bir şiddetli rüzgara rağmen gayet iyi bir şekilde uçabiliyor. Arkadaşlar şu anda hava aşırı rüzgarlı ve drone yine kendini iyi idare edebiliyor. Şu anda kumandayı bıraktım. Rüzgardan dolayı hafif ileri çekiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi drone'u havaya kaldıracağım. Bayağı ciddi oranda yükseldi arkadaşlar. Size yaklaştırmaya çalışacağım. Şu anda tamamıyla rüzgara karşı koymaya çalışıyorum.
Tamam, çek. Yukarı kaldıracağım. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Evet sevgili takipçilerimiz, bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte Syma X5HC'yi biraz uçurmaya çalıştık. Aslında hava çok rüzgarlı ve açıkçası trim ayarlarını yapmama rağmen drone'u kontrol etmek biraz zor oldu. Yine de uçurabildik. Şu anda Silivri'deyiz ve gerçekten hava şu an aşırı rüzgarlı arkadaşlar. Belki siz duyabiliyorsunuzdur ama rüzgarın sesini. Bu drone ile ilgili birçok uçuş videosu gelecek. Bugün sizlerle birlikte rüzgarlı bir havada Syma X5HC'yi nasıl kullanabiliriz veya kullanabilir miyiz, bunu görmeye çalıştık. Dediğimiz gibi yine birçok video gelecek. Özellikle cihazın altına arkadaşlar sizlere bir de aksiyon kamerası bağlayıp göstermeyi düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.